Merhaba. Bu videoda 2024 yılı ORKÖY kredi başvurularının ne zaman açıklanacağı hakkında merak ettiğiniz tüm detayları paylaşıyor olacağız. Orman köylülerinin kalkınmasına yönelik sağlanan bu krediler hem bireysel hem de kooperatif düzeyinde büyük fırsatlar sunuyor. 2024 ORKÖY sonuçları ne zaman açıklanacak? Her yıl olduğu gibi ORKÖY kredi başvuru sonuçları Orman Genel Müdürlüğü'nün resmi takvimi doğrultusunda açıklanacak. Genel olarak başvuru süreci tamamlandıktan birkaç ay içinde sonuçların duyurulması bekleniyor. Geçmiş yıllarda sonuçlar genellikle bahar aylarında açıklanmıştı. Ancak kesin tarih Orman Genel Müdürlüğü tarafından duyurulacak. Sonuçlara nasıl ulaşabilirsiniz? ORKÖY kredi sonuçlarını öğrenmek için Orman Genel Müdürlüğü'nün resmi web sitesini ziyaret edebilir veya bölgenizdeki ilgili müdürlüklerle iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca E-Devlet üzerinden de başvuru sürecinizi takip etmeniz mümkün. Başvuru süreci ve detaylar. Kredilere başvururken dikkat edilmesi gereken bazı kriterler var. Özellikle orman köylülerinin kalkınmasına katkı sağlayacak projelere yönlendirilen bu krediler, faizsiz ve uzun vadeli geri ödeme seçenekleriyle dikkat çekiyor. Eğer siz de ORKÖY kredi sonuçlarını bekliyorsanız, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece en güncel duyuruları ve gelişmeleri kaçırmazsınız.